Sevgili arkadaşlar, Sosyal Dershanem kanalından yeniden merhaba. Sakarya Savaşı ile dersimize devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde Kütahya Eskişehir Savaşı'nı işledik ve Sakarya Savaşı ile İnkılap Tarihi derslerimiz devam ediyor. Derslerimize başlamadan önce hemen bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu şekilde hem kanalımıza destek vermiş olursunuz hem de derslerimiz daha geniş bir kitleye ulaşır. Aynı zamanda da arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye etmenizi istiyorum. Bunu da yaparsanız eğer arkadaşlarınız da bu derslerden faydalanmış olur. Sevgili arkadaşlar, Kütahya Eskişehir Savaşı'nda hatırlarsanız ordumuz Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmişti. Çünkü Yunan ordusu karşısında bir yenilgi aldık Kütahya Eskişehir Savaşı'nda ve bunun üzerine Mustafa Kemal'e meclis tarafından başkomutanlık yetkisi verildi. Başkomutanlık yetkisiyle birlikte Tekalif-i Milliye emirleri yayınlandı. Tekalif-i Milliye emirlerini yayınlayan Mustafa Kemal, ordunun ihtiyaçlarını halkın desteğiyle karşılamak istiyordu. Tam bir taarruz gücüne ulaştırmak istiyordu orduyu ve Sakarya Savaşı'nda Tekalif-i Milliye emirlerinin çok büyük bir katkısı olmamıştır. Çünkü arkadaşlar Tekalif-i Milliye emirleri 7-8 Ağustos 1921 tarihinde yayınlanıyor ve Sakarya Savaşı ise 23 Ağustos'ta başlıyor. Bu nedenle Tekalif-i Milliye emirleri daha çok büyük taarruzda faydası olan bir uygulama olacaktır. Biz şunu söyleyelim. Sakarya Savaşı'nın hemen öncesinde arkadaşlar seferberlik ilan edilmiş, Tekalif-i Milliye emirleri yayımlanmış ve Tekalif-i Milliye emirleriyle halktan ordunun ihtiyaçları için bazı isteklerde bulunulmuş. Sevgili arkadaşlar, biz hemen söyleyelim, diyelim ki Tekalif-i Milliye emirlerinin günümüz diliyle, yani günümüz Türkçesiyle karşılığı nedir? Ulusal yükümlülük veyahut milli sorumluluk anlamına gelmektedir Tekalif-i Milliye emirleri. Yani halkın da savaşta milli bir sorumluluk üstlenmesi anlamına geliyor. Seferberlik nedir arkadaşlar? Ülkedeki bütün kaynakların, bütün güçlerin savaşın kazanılması için seferber edilmesi ve savaşın kazanılması, galibiyeti için ülkedeki bütün kaynakların ordunun emrine verilmesi diye düşünebiliriz. Bu da seferberlik anlamına geliyor. Tekalif-i Milliye Emirleri 7-8 Ağustos 1921'de yayımlanmıştı ve Tekalif-i Milliye Emirleri ile ordunun giyecek, taşıt, lojistik ihtiyaçları gibi ihtiyaçları halktan destekle sağlanmıştı diyelim. Arkadaşlar, Sakarya Savaşı'nın sebeplerini hemen görelim. Yunan ordusunun Türk ordusunun toparlanmasına fırsat vermek istememesi. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda yenilgi alan Türk ordusuna bir mağlubiyet yaşatmak istiyordu Yunan ordusu. Yunanlar Ankara'ya kadar ulaşmak istiyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmak istiyorlardı.
Sakarya Savaşı'nda orduların durumu şöyle arkadaşlar. Türk ordusu Yunan ordusu karşısında askerce az bir sayıda tüfek, makinalı tüfek, top ve diğer askeri taşıtlar yine aynı şekilde Türk ordusunda daha az sayıda var. Yunan ordusu hem askeri yönden daha güçlü hem de makine yönünden, silah yönünden daha güçlü durumda. Arkadaşlar Sakarya Savaşı'nı bir ölüm kalım savaşı olarak nitelendirebiliriz. Çünkü eğer bu savaş kaybedilecek olsaydı Ankara işgal edilebilir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi zor duruma düşebilirdi. Bu nedenle ordu komutanları mümkün olduğunca Türk askerini yüreklendirmeye çalışmışlardır. Ve subaylar bu savaşta ön safta savaşmışlardır. Çok sayıda subayı da şehit verdik arkadaşlar Sakarya Savaşı'nda. Sakarya Meydan Muharebesi öncesinde cepheye ilerleyen Topçu Birliği'nin fotoğrafını görüyorsunuz arkadaşlar. Savaşın gelişimi nasıl oldu? Yunan kuvvetleri 22 Ağustos 1921'de Sakarya Nehri'ni geçti ve Türk kuvvetleriyle karşılaştı 23 Ağustos'ta. 22 gün 22 gece sürdü arkadaşlar Sakarya Savaşı ve bizim galibiyetimizle sonuçlandı. Sevgili arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi 2. Viyana kuşatmasından o güne kadar süregelen Türk ordusunun geri çekilmesinin sona erdiği savaştır. Yani artık Türk ordusu taarruz gücüne ulaşmıştır diyebiliyoruz. Bu savaşa sevgili arkadaşlar Mustafa Kemal Melhame-i Kübra diyor. Yani büyük ve kanlı savaş anlamına gelen bir ifade kullanıyor Mustafa Kemal bu savaş için. Çok uzun süren bir meydan savaşıdır. Mustafa Kemal arkadaşlar çok sevdiği askerlik mesleğine Sakarya Savaşı'yla geri dönmüş oluyor. Hani başkomutanlık yetkisini 3 ay süreyle 5 Ağustos 1921 tarihinde meclisten aldı ya. İşte başkomutanlık yetkisini alarak Sakarya Savaşı'na katılıyor ve Sakarya Savaşı'nda orduya komuta ediyor. Ve bu şekilde çok sevdiği askerlik mesleğine Sakarya Savaşı ile geri dönmüş oluyor sevgili gençler. Mustafa Kemal arkadaşlar bu savaşta yara aldığı halde, atından düşüp yara aldığı halde cephe karargahından savaşı idare etti ve Mustafa Kemal savaşın en kritik noktasında savaş tarihine topyekün savaş olarak geçen tarihi emrini vererek Yunanlar lehine görülen savaşı tersine çevirdi. Bu tarihi emir neydi? Arkadaşlar Mustafa Kemal şunu ifade ediyor. Diyor ki hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça düşmana terk edilemez. Sevgili arkadaşlar bu ifadeyi sorularda, testlerde görürsünüz. Sorularda bununla karşılaşırsınız. Bu ifadenin yorumu istenir arkadaşlar sizden. Burada Mustafa Kemal Yurdun bütünüyle savunulması ifadesini kullanmıştır. Yani sadece savaş hattının değil, yurdun tamamının savunulması gerektiği, gerekirse yurdun her karışının savunulacağını, her karışının vatan toprağı olarak vatandaşın kanıyla sulanmadıkça düşmana terk edilmeyeceğini ifade etmiştir. Burada Mustafa Kemal'in kararlılığı ve vatanseverliği ön plana çıkmaktadır. Aynı zamanda Türk askerini cesaretlendirme bu ifadeden çıkarılabilecek sonuçlardan biridir sevgili gençler. Evet, burada bir sorumuz var. Örnek soru. Hemen sorumuza bakalım. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz sözü ile ilgili olarak. Sakarya Meydan Muharebesi sırasında Mustafa Kemal Paşa'nın verdiği emirdir. Dünya savaş tarihinde şimdiye kadar görülmemiş bir taktiktir. Büyük taarruz sırasında verilen emirlerdendir. Sevgili arkadaşlar, burada biz Sakarya Meydan Muharebesi sırasında Mustafa Kemal Paşa tarafından verilen bir emir olduğunu söyleyebiliriz. İkinci ifadeyi de kabul edebiliriz. Dünya savaş tarihinde o güne kadar görülmemiş bir taktik. 1 ve 2 niçin görülmemiş bir taktik? Bakın, savaşı sadece savaş meydanı ile sınırlamıyor. Eğer gerekirse diyor, bütün vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla, bizim kanımızla sulanmadıkça bu topraklar düşmana terk edilemez diyor. Yani savaş alanı bütün yurdumuzdur. Bütün yurdu kurtarmak için bu savaşı veriyoruz ifadesini buradan çıkarabiliyoruz. Gamze verilenlerden hangisini seçerse öğretmenin sorusuna doğru yanıt vermiş olur. Sorumuz bu şekilde. Bana Mustafa Kemal Paşa'nın Kurtuluş Savaşı'nda Türk ordularına başkumandan olarak komuta ettiği ilk muharebesini söyleyebilir misin diyor öğretmeni Gamze'ye. Gamze de burada eğer Sakarya Meydan Muharebesi derse doğru yanıt vermiş olur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. 22 gün geceli gündüzlü devam eden Sakarya Meydan Savaşı tarihin kaydettiği en uzun süreli meydan savaşıdır. Türk ordusu çok büyük kayıplar verdi arkadaşlar. Bu savaşta çok sayıda subayımız şehit düştü ve bu nedenle Mustafa Kemal bu savaşa subay savaşı ya da subaylar savaşı diyor. Bu ifadeyi de unutmayalım. Mustafa Kemal ne demişti bu savaş için? Melhame-i Kübra, yani büyük ve kanlı savaş, aynı zamanda subay savaşı demişti bu savaş için, Sakarya Meydan Muharebesi için.
22 gün geceli gündüzlü devam eden Sakarya Meydan Muharebesi tarihin kaydettiği en uzun süreli meydan muharebesidir. Türk ordusunun toplam 25.000 kayıp verdiği bu muharebede 7 tanesi tümen komutanı olmak üzere 350 subay şehit düşerken 800 subay da yaralanmıştır. Bu nedenle Sakarya Meydan Muharebesi Mustafa Kemal Paşa'nın deyimiyle tarihe boşluğa hangi ifadeye getirebiliriz arkadaşlar? Ne savaşı olarak geçmiştir? Az önce söyledik. Subay Savaşı olarak geçmiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın deyimiyle Sakarya Meydan Muharebesi tarihe Subay Savaşı adıyla geçmiştir. Sakarya Savaşı'nın sonuçlarını görelim arkadaşlar. 1683'ten o güne kadar süregelen Türk ordusunun geri çekilmesi sona erdi. İkinci Viyana Kuşatması vardı 1683'te. Bunu hatırlayalım. İkinci Viyana Kuşatması'ndan sonra Türk ordusu geri çekilmeye başlamıştı. Hep savunma modundaydı ama bu kez taarruz gücüne ulaştı. Kurtuluş Savaşı'nın son savunma savaşı arkadaşlar. Bu savaştan sonra Türk ordusu saldırıya geçti ve bu durumda arkadaşlar Türkler hücuma geçmiş oldu ve Yunanlar savunmaya geçmiş oldu. Yine bir hatırlatmada bulunalım. Zaten ordumuzun Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde mağlubiyet aldığı savaş sadece Kütahya Eskişehir Savaşı'dır ve taarruz gücüne ulaştığımız savaşta arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi'dir. Yine sonuçlarla devam edelim. İtilaf devletleri arasındaki görüş ayrılıkları arttı. Fransa ile Ankara Antlaşması'nı imzaladık. Sakarya Savaşı'nın sonucunda bakın yine bir askeri zafer neyi getirdi? Diplomatik bir zaferi getirdi. Diplomatik bir kazanç sağladı bize. İngiltere ile esirlerin değiştirilmesi konusunda bir antlaşma imzalandı. İngiltere Türk esirlerini serbest bırakmaya devam etti sevgili arkadaşlar. Ve Yunan ordusu İtilaf devletlerinden almakta olduğu yardımı ve desteği yitirdi. Artık İtilaf devletlerinin Yunan ordusuna güveni kalmadı ve İtilaf devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne barış teklifinde bulundular sevgili arkadaşlar. Sakarya Savaşı'nın Türk ordusunun lehine sonuçlanmasından sonra İngilizler Yunanistan'a destek vermeye devam ederken İtalya ve Fransa İngiltere'ye verdikleri desteği çekmiş ve Anadolu'da işgal ettikleri yerlerden çekilmeye başlamışlardır. Bakın burada şu ifadeyi anlayalım. Yeni savaşta İngiltere'nin desteği devam edecek ama İtilaf devletleri içerisinde görüş ayrılıkları derinleşmiş olduğu için İtilaf devletlerinin desteği burada, yani bir kısmının desteği kesiliyor. İtalya'nın, Fransa'nın desteği kesilmiş oluyor.
Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Yunanistan'ın savaştan çekileceğine, İngiltere'nin barışçı siyaset izlediğine, itilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları yaşandığına, milli direnişin sona erdiğine deniliyor. Sevgili arkadaşlar, burada biz C şıkkına ulaşıyoruz. Artık itilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları derinleşmiş ve İtalya ile Fransa İngiltere'ye vermiş oldukları desteği çekiyor. Bu nedenle dolayısıyla Yunanistan'a da destek olmaktan vazgeçmiş oluyorlar ve itilaf devletlerinin aslında Yunanistan'a vermiş olduğu destek çok büyük oranda azalıyor. Yani itilaf devletlerinin Yunanistan'a olan güveni sarsılmış oluyor. Evet, sonuçlarla devam ediyoruz. Mustafa Kemal'e meclisimiz gazilik ve mareşallik unvanını verdi Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonunda. Yunanlar saldırı güçlerini kaybettikten dolayı kaybettikleri için ne yapıyorlar? Batı Anadolu'da daha önceden ele geçirdikleri yeri koruma amaçlı savunma önlemleri alıyorlar. Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan ile Kars Antlaşması yapılarak Doğu sınırımız son şeklini aldı. İtalya Anadolu'dan tamamen çekildi. Sakarya Meydan Savaşı'nın Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanması aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır sevgili arkadaşlar? Burada arkadaşlar biz şunu görüyoruz. Düşmanı yurttan atmak için taarruz gücüne ulaştığımızı görüyoruz ve Sakarya Meydan Savaşı'nın bizi taarruz ortamına, taarruz gücüne ulaştırdığını söyleyebiliriz. Buna hazırlamıştır bizi sevgili arkadaşlar. Hemen Kars Antlaşması'nı görelim. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Sovyet Rusya'ya bağlı Kafkas Cumhuriyetleri Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalandı. Yani bir tarafta Türkiye var, diğer tarafta Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan var. Sovyet Rusya'nın girişimiyle bu anlaşma imzalandı sevgili arkadaşlar. Burada bizim doğu sınırımız kesinleşti. Kesin olarak ifade edildi doğu sınırımız ve Moskova Antlaşması Kafkas Cumhuriyetleri tarafından da benimsenmiş oldu. Daha önceden 1. İnönü Zaferi'nin sonucunda imzalamış olduğumuz, Rusya ile imzalamış olduğumuz Moskova Antlaşması Kafkas Devletleri tarafından benimsenmiş oldu ve Ardahan kesin olarak Türkiye'ye bırakıldı doğu sınırı çizildiği zaman diyoruz. 13 Ekim 1921'de imzalanan Kars Antlaşması Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan ile imzalanmıştır. Bu antlaşma ile Türkiye'nin aşağıdaki sınırlarından hangisi kesinlik kazanmıştır? Sevgili arkadaşlar, doğu sınırımız Kars Antlaşması ile kesinlik kazanmıştır. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasının ardından Yunanistan olan güvenini kaybeden Fransa, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ankara Antlaşması'nı imzalayarak Anadolu'dan çekilmeyi kabul etti. Bakalım Ankara Antlaşması'nın maddeleri nelerdi? Arkadaşlar bu antlaşmayla iki taraf arasındaki silahlı çatışma sona erdi. Esirler serbest bırakıldı ve Hatay ve İskenderun için özel bir yönetim kuruldu. Yani iç işlerinde serbestlik tanınarak Fransa idaresindeki Suriye'ye verilmiş oldu Hatay ve İskenderun. Sevgili arkadaşlar, daha sonra Hatay Devleti kuruluyor, Hatay Cumhuriyeti kuruluyor ve 1939 yılında da Hatay Türkiye sınırlarına dahil oluyor meclis kararıyla, Hatay Meclisi'nin kararıyla. Sevgili arkadaşlar, Hatay'ın verilmiş olması aslında bir tavizdir. Misak-ı Milli'den tavizdir. Ankara Antlaşması'nın önemi, Güney cephesi kapanıyor sevgili arkadaşlar ve buradaki birlikler Batı cephesine kaydırılıyor. Fransa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk itilaf devleti olmuş oluyor. Hatay, Suriye'ye bırakılarak Misak-ı Milli'den bir taviz verilmiş oluyor ve Hatay dışında Suriye sınırı belirleniyor. Hatay, az önce belirttim, 1939 yılında Türkiye sınırlarına dahil olacak sevgili arkadaşlar. İtilaf devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ateşkes ve barış önerisinde bulundular. Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal Paşa'ya Maraşallik rütbesi ve gazilik unvanı verdi. Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars, Fransa ile Ankara Antlaşması imzalandı. Bu sonuçların hangi savaş neticesinde gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi ile bu sonuçların ortaya çıktığını ifade ederiz. Yine bir sorumuz var. Türk hükümetinin bu maddeyi kabul ettirmesindeki temel amaç aşağıdakilerden hangisidir? Sakarya Savaşı sonrası Fransa ile imzalanan 1921 Ankara Antlaşması'nda Hatay ve İskenderun için özel bir yönetim kurulacaktır. Buradaki Türk halkının kendini geliştirmesi amacıyla her türlü kolaylık sağlanacaktır. Bu bölgenin resmi dili Türkçe olacaktır maddesi yer almıştır. Arkadaşlar, anlaşmada böyle bir maddenin yer almasının amacı ne olabilir? Görelim. Bölgenin misak-ı milli sınırları içerisinde kalmasını sağlamak, bölge halkıyla kültürel bağlılığın devamını sağlamak, bölge halkının Fransa'ya karşı isyan etmesini engellemek ve halifenin siyasi gücünü zayıflatmak. Arkadaşlar, bu maddeyle bölge halkının kültürel bağlılığının devamını sağlamak istemiştir meclisimiz. Türkiye ile, Türk halkı ile bölge halkının kopmaması ve kültürel bağlılığın devam etmesi misak-ı milliye ileride bir kazanç sağlayabilir. Misak-ı milli anlamında o bölge halkının Türkiye ile olan bağlarını sıkı sıkı tutarsa eğer meclis gelecekte bu bölgede amacını gerçekleştirebilir diyebiliriz. Burada A şıkkını niye söyleyemiyoruz? Bu çeldiricidir. A şıkkı aslında sanki yaklaşabileceğimiz ifadelerden biridir. Sevgili arkadaşlar, bölgenin misak-ı milli sınırları içerisinde kalmasını o dönemde sağlayamıyor. Zaten sağlayamadığı için burada bir taviz vermiş oluyor. Ancak bakın şunu tekrar söylüyorum. Bölgeyle kültürel bağlılığın sağlanması olası durumlarda gelecekte bölgeyle irtibatın daha kolay sağlanması ve bölgede bazı siyasi amaçları gerçekleştirmek anlamında misak-ı milli sınırlarına çok ileride bir katkı sağlamak diye düşünülebilir. Yani misak-ı milli sınırlarını o an gerçekleştiremedik belki ama daha ileriki dönemlerde Hatay'ı topraklarımıza dahil etmeyi de düşünebiliriz ifadesiyle bölge halkıyla kültürel bağlılığın kesilmesini istememiştir meclisimiz. Bu nedenle Ankara Antlaşması'nda böyle bir maddenin olmasını sağlamıştır. Yine bir sorumuz var. Bunu da görelim. Aşağıdakilerden hangisi bu durumu destekleyen bir kanıt olamaz denilmiş. Sakarya Zaferi dış politikada önemli sonuçlar doğurmuştur. Bakalım hangisi bu durumu desteklemez? Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisinin uzatılması, Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalaması, Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Antlaşması imzalanması, İtilaf Devletleri'nin ateşkes teklifinde bulunması. Sevgili arkadaşlar, burada B, C ve D şıklarına ulaşabiliriz ama Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisinin uzatılmasına ulaşamayız. Yine bir sorumuz var. Sakarya Meydan Savaşı'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar, Sovyet Rusya'ya bağlı cumhuriyetlerle Kars Antlaşması'nın imzalanması, Çerkez Ethem isyanının bastırılması, Fransızlarla Ankara Antlaşması'nın imzalanması ve Yunan ordusunun taarruz gücünün kırılması. Arkadaşlar, Sovyet Rusya'ya bağlı cumhuriyetlerle Kars Antlaşması imzalandı Sakarya Savaşı'nın sonucunda. Fransızlarla Ankara Antlaşması imzalandı ve Fransızlar yurdumuzu terk etmeyi kabul ettiler. Yunan ordusunda taarruz gücü kırıldı. Bizim ordumuz taarruz gücüne ulaştı. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Yine bir sorumuz var. Bunu da çözelim. Verilenlere göre Sakarya Meydan Savaşı'nın sonuçları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fransa Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Ankara Antlaşması'nı imzalayarak Anadolu'dan çekilmiş, İtalya Antalya ve çevresini tamamen boşaltmış, Sovyet Rusya'nın isteğiyle Kafkas Cumhuriyetleri Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Kars Antlaşması'nı imzalamıştır. Evet, hangisini söyleyemeyiz bir bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin dış politikadaki saygınlığı artmıştır. Evet, bakın anlaşmalar imzalıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi, dış politikada saygınlığı artıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin komşu devletlerle sorunlarını çözmesine ortam hazırlamıştır. Evet, sınır sorunlarımızı çözmemize ortam hazırlıyor Kars Antlaşması'yla. İşgalci kuvvetler Anadolu'dan çekilmeye başlamıştır. Bu ifademiz bir dursun ve D seçeneğinde de Sevr Antlaşması uygulanmaya başlamıştır. Arkadaşlar, işgalci kuvvetler Anadolu'dan çekilmeye başlamıştır diyoruz. Aslında bu ifadeyi biraz daha öncesine alabiliriz. Çünkü İtalya zaten daha önceden 2. İnönü Savaşı ile Antalya ve Muğla'dan çekilmeye başlamıştı. Ama D seçeneğini kesinlikle söyleyemiyoruz. Bakın, Sevr Antlaşması hiçbir zaman uygulanmaya konulmamıştır. Sevr Antlaşması ölü doğmuş bir antlaşmadır. Sevr Antlaşması hiçbir zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmemiş bir antlaşmadır. Bu nedenle D seçeneği doğru cevabımız. İşgalci kuvvetlerin Anadolu'dan çekilmeye devam etmesi ifadesini kabul ediyoruz. İşgalci kuvvetlerin Anadolu'dan çekilmeye başlaması ifadesini kabul ediyoruz. A, B ve C seçeneklerine ulaşıyoruz ama D seçeneğine ulaşamıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve son sorumuzla, bu konuyla ilgili olan son sorumuzla dersimizi tamamlayalım. Bu bilgilerden çıkarılabilecek en kapsamlı sonuç aşağıdakilerden hangisidir denilmiş sorumuz böyle. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra Büyük Millet Meclisi İtilaf Devletleri tarafından Londra Konferansı'na davet edilmiştir. Sovyet Rusya ile de Moskova Antlaşması imzalanmıştır. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasından sonra Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında Ankara Antlaşması yapılmıştır. Arkadaşlar bakalım en kapsamlı sonuç hangisi burada ulaşabileceğimiz? Sevgili arkadaşlar, burada ulaşabileceğimiz en kapsamlı sonuç askeri başarıların Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alandaki itibarını arttırdığıdır. Yani B seçeneğidir. Askeri başarılar diplomatik başarıları, diplomatik sonuçları ortaya çıkarmıştır sevgili gençler. Şunu unutmayalım, askeri başarılar elde edilebilir ancak diplomatik sonuçlarla askeri başarılar taçlandırılmazsa askeri başarıların da pek bir önemi kalmıyor. Bu nedenle meclisimiz kazanmış olduğu askeri başarıların ardından uluslararası alanda itibarını arttırmış ve çok önemli anlaşmalar imzalamıştır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, Sakarya Savaşı'nı tekrar bir gözden geçirelim. Şöyle ifade edelim. Sakarya Savaşı öncesinde Tekalif-i Milliye Emirleri yayımlandı. Ama Tekalif-i Milliye Emirleri Sakarya Savaşı'na çok büyük katkı sağlamadı. Daha çok büyük taarruza katkı sağlayacak, onu göreceğiz. Ve Sakarya Savaşı Türk ordusunun galibiyetiyle sonuçlandı. Yunanlıların taarruz gücü kırıldı. İtilaf devletlerinin Yunanlılara olan güveni sarsıldı ve İtalya ile Fransa Desteğini çekmeye başladı tamamıyla. İngiltere kısmi olarak desteklemeye devam etti. Yani sadece İngiltere destekleyen bir kuvvet olarak kaldı Yunanistan'ı. Ve bunun neticesinde de Yunanistan geri çekilmeye başladı bir süre ve Türk ordusu artık taarruz edecek diyoruz tekrar. Ve Sakarya Savaşı'nın neticesinde arkadaşlar Ankara Antlaşması imzalandı Fransa ile. Fransa Anadolu'dan çekilmeyi kabul etti. Aynı zamanda İtalyanlar boşaltmaya başladıkları bölgeyi tamamen boşalttılar. Ve Sakarya Savaşı'nın neticesinde Sovyet Rusya'ya bağlı olan Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'la Kars Antlaşması imzalandı. Doğu sınırımız kesinlik kazanmış oldu. Yani uluslararası alanda da itibarımızı arttırdık. Şu ifadeyi unutmayalım. Hatay, Sakarya Savaşı'nın neticesinde imzalanan Ankara Antlaşması'yla özel bir yönetimle Suriye'ye bırakılmış olduğu özel bir yönetimle ama Hatay'la kültürel bağlarımızı devam ettirdik ki ileride olası durumlarda Hatay'daki Türk halkıyla bağlantımız kopmasın diye bunu devam ettirdik. Anlaşma maddelerine bunu koydu Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sakarya Meydan Savaşı ile ilgili Mustafa Kemal'in ifadesini unutmayalım. Mustafa Kemal bu savaş için subay savaşı diyor. Aynı zamanda Melhame-i Kübra diyor. Yani büyük kanlı savaş diyor. Çok uzun süren bir meydan savaşı çünkü. Ve şunu da unutmayalım sevgili arkadaşlar, dersimizi bitirmeden son kez söyleyeyim. 1683'ten bu yana o güne kadar devam eden Türk ordusunun geri çekilmesi sona ermiş. Yani 2. Viyana kuşatmasından sonra devam eden Türk ordusunun geri çekilmesi sona ermiş ve Türk ordusu taarruz gücüne ulaşmıştır Sakarya Meydan Savaşı'yla. Sevgili arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle hepinize derslerinizde başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.